Ay o iş nasıl oldu? Boşanmayı anladık da nasıl velayet babada kaldı?
Vallahi ben de anlamadım ablacığım. Hele Asiye'nin isteğiyle böyle olması.
Baba korktuğumuz gibi olmadı. Herkes dedi mi artık?
Biz de aslanım biz de.
Ben sizin aile ortamında daha mutlu olacağını düşündüm Mert. Alıştığı gibi.
İşte gidiyorum bir şey demeden,
Kalabalığın içinde büyüsün istedim.
Tabii kızım, ne kadar iyi düşünmüşsün.
arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey
Ayrıca sen ne zaman istersen gelir görürsün. Günlere, saatlere falan takılmana gerek yok. Değil mi Metin?
Tabii canım. Annesin sonuçta.
vermeden, yol ayrılmış görmeden
Mahkeme kararıyla mı gelip göreceksin? Ne zaman istersen.
Sağ ol.
gidiyorum.
Baba sen de sağ ol.
İşte gidiyorum bir şey demeden,
Sen de kızım sen de. Allah yolunu açık etsin.
Amin amin hepimize.
arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden,
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kal Asiye.
Biz de çıkalım mı?
yol ayrılmış görmeden
Çıkalım tabii.
Ay sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim vallahi.
gidiyorum.
Gelmiş geçmiş olsun artık, ne diyelim.
Geçti işte Aşkı geçti. Hadi bakalım hadi. Hadi.